Evet arkadaşlar. Zamanı geldi. 27 Haziran Cuma günü Netflix'te Squid Game 3 yayınlanacaktı. Bakalım şimdi yayınlanacak mı? Tabii yani 27 Haziran diyordu Netflix'te ikinci sezonu bitirince. Vallahi çıkar inşallah. Şuradaymış ya. Yüzümü kapatıyor. İkinci sezon final sezonu şimdi izleyelim. Fragmanlar. Game 3. Hagwang Dong Yu. Üçüncü sezon. Evet. Final sezonu izleyin. İndir. Ha. Oo, indirdik de. Sezonu izleyin.
Koruyacağım Johnny'yi.
Senin için adam öldürmek kolay mı?
Ben senle ve o parayla gitmek için buradaki herkesi öldürürüm.
Ben de bebeğimi korumak için her şeyi yaparım.
O halde beni de öldür.
Bu galiba şey ya. Mavi ve kırmızı top alıyorlardı. Çünkü arkada bıçak şeyi var. Onu fragmandan biliyorum. Ama bu kadar bu kadar film değildir.
Oyun başlayınca gelip seni bulacağım. Beni bıçaklayıp buradan kurtul.
Böylece hayatta kalırsınız.
O zaman Minki ölecek, daha iyi olacak zaten. Film bu kadar olamaz. İnanmıyorum. O final sezon hadi ya. Olmuyor. O kadar da film olmaz yani. Bir oynat diyelim. Birazdan belki yayınlanır. Saat 10'da yayınlanmaz ya yani. Sabah çünkü. Bakalım ikinci sezon mu? Bütün bölümleri bildiğim için.
Ona para gerek. O sıç
Thanos öldü. Nasıl olabilir ya? O fragman değildi. Bir buraya Squid Game yazalım. Squid Game 3. Yani sezon. Bu arada 3. sezonda en son Minki ve Kim Jun-hee bir de Gi-hun kalacak. Çünkü birinci sezondaki oyuncuları ortada üçgen şeklinde aldığımızda o karakterler gerçekten de en sonda kalmıştı. Yok.
Seni ve bebeği
Bir de ikinci sezonda neden 3 oyunda, 3. sezonda 3 oyun oynanacak? 3, 3, 6. Toplamda 6 oyun oynanacak. Ama ikinci sezonda da 6 oyun olsaydı iyi olurdu birinci sezondaki gibi. Gerçekten de en son dost mu düşman mı? Peki filmi bitirince ikinci sezonda otomatik öteki fragmana geçiyordu. Ona bir bakalım. O oluyor mu? Ama üzücü sahneye de bakarız.
Dönmediğiniz takdirde oyundan
Yapma!
Tekrar ediyorum. Oyuncuların
Teslim oluyor.
Oyuncu 456.
Film bitsin.
Kahramanı oynamak eğlenceli miydi? Bak işte.
İnternet yok.
Kahramanlık oyununun sonuçlarını izle şimdi.
Ben Netflix'i silip yeniden yükleyeceğim ha. Böyle. Tabletime güncelleme gelmedi ya. Güncellerim ben tabletimi. Sen burada bir dur ha. Bugün Squid Game 2 film gelecek, yarın gelecek. Pazar günü gelecek, cumartesi çekeceğiz. Biraz da ekran koyabilir miyim bilmiyorum. Hem sonra izleyeceğiz. Güzel olursa yaparız. Güzel olmazsa bir sonraki haftaya.
Oyuncu 390 elendi.
Hang Dong. Üçüncü sezon nerede? Bugün gelecekti. İkinci sezonu bitirince bugün yayınlanıyor demiş. Sonraki bölüm. Oh my god! Arkadaşlar 3. sezon yayınlanmış. Bakın ikinci sezonu bitirin. İkinci sezonun son bölümünde biraz ileri gidin. Vallahi 3. sezon gelmiş.